Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Benim maalesef kötü geçiyor. Ee, zaten seslerden de anlaşacağınız gibi birazcık hasta oldum. Ama bu video çekmemi ön, önlemeyecek arkadaşlar. Ben de ne yaptım biliyor musunuz? Ee, istirahat edeceğime dedim. Arkadaşlarıma video çekeyim. Onlar da videosuz kalmasın istedim. Bu arada video dışında ben e, pazar çılgınlığı setini full tamamladım. Azuma'nın setine artık sahibim. Şöyle göstereyim. Şöyle. Zaten bunu çok kullanıyorum. Bu bayağı hoşuma gidiyor. Ee, mor soyucu daha güzel ama ben şu an bununla mı yok etsem acaba boss'u? Ben bunu bilmiyorum ya. Bununla devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar sanırsam e, boss'umuz By DengRao. Umarım zorlamayacak bir boss olmuşsundur. Zorlarsan da artık yapacak bir şeyimiz yok. Bir de umuyorum ki videoda sesim acayip berbat çıkmıyordur. Şimdi düzenlemeye geçtiğim zaman kötü çıkarsa e, paylaşıp paylaşmamakta bir tereddüt edeceğim de hiç bilmiyorum. Yine de kusura bakmayın arkadaşlar. Abi süper seti yalnız ha Dengro'nun. DengRao. Let's see your move. Güzel işte. Ya ben bu hızlı silahları çok seviyorum. Yalnız ikimizin de seti mükemmel değil mi abi? Süper. Hop al bakayım. Gel bebeğim gel. Gel öpeceğim. Gel. Alırsın abi, bu silah bu yüzden oynuyorum ya. Yalnız güzel bir cümle değil miydi? Bu silah bu yüzden oynuyor. Artık abi konuşma şeyimizi bile kaybediyoruz. Yerden yersin. Hadi bakalım bir sonraki turda görüşürüz Denkçim. Hadi hoşça kal. Hacılar çayınızı kahvenizi hazır edin. Ancak öyle izleyin. Yoksa videonun keyfi kalmaz. Ya bebekçim. Ya bebek. Ya bak DengRao'cum sen usta gibi bir şeysin ama bebek kelimelerini yakıştırmıyorum da. Oy! Uhu! Abi şu detayı görüyor mu ya? Menzili atamadı ya, yerde kaldı. Ya abi gitmiş. Şu oyunlarda lütfen şöyle şeyler istemiyorum. Gölge yeteneğimi üçüncü roundda saklıyorum. Şimdi size neden e, Azuma'nın şeyini sevdiğimi göstereceğim. E, menzilli silahını. Denkçim silah biraz kötü ya. Güzel. Bu kadar ya. Basic oynayın abi ya. Yok bilmem gölge enerjisi bilmem ne. Oo geçin abi ya. Birazcık güzel silah kullan. Arkadaşlar şimdi iyi izleyin. Bakın neden mi çok seviyorum. Hop görüyor musunuz?
Bir de hop. Bunun uzak kaldığını hiç bakmayın abi. Acı öpüyor bu. Bak hop öptü. Abi bu yüzden Azuma'nın seti değil de Azuma'nın ee, iğne menzil silahına odaklanın. Onu alın yeter. Çünkü acayip güzel gölge yeteneği var. Gördüğünüz gibi kaç büyük ihtimal dokuz saniyede knockout verdiydik rakibe. Hiç bilmiyorum, süreye bakmadım ama. Ve yeni seviyemize ulaştık mı? Elbette. Arkadaşlar sesim biraz kötü olduğu için okumayacağım. Siz, e, içimden okuyacağım. Siz de istiyorsanız geçebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Evet. Sonunda yüklememizi başarıyla tamamlandık. Bu bana ne verdi burada? Ne ne ne? Ne var? Hiçbir şey yok abi. O zaman June'un düzleminden devam edelim. Zorluğumuz artana kadar. Marcus abi geldi. Ne iyiliği acaba? Ne yapacağız ki? Feng geldi, güzel. Feng'le bir ara oynamıştım. Çok acayip seri. Hikaye modunda oynattırıyordu bize. O yüzden orada aklımda kaldı. Temsilci. Bu temsilci Wei değil miydi ya? Açık yara. Yalnız bu aralar çok fazla kararlılık aldım. O yüzden e, kararlılıktan dolayı zorluğu kurtarıyoruz. Ha şey lan bu temsil... Pardon. <laughs> Ha şey lan bu. Dın. You dead exit. Abi. Seri. Wow, wow, wow. Bak şimdi. Woohoo. Bir dakika. Videonun bir yarım saniyesi arkadaşlar berbat olmuş olabilir. Çünkü oyunun sesini a a a. Ana. Süper. Neden? Çünkü e, oyunun sesini bayağı bir açık bırakmışım. O yüzden kusura bakmayın. E, sesim az çıktı orada. Kesin orada var ya. Bir bağırdım. Sizin kulaklarınız gitti. Kusura bakmayın o yüzden arkadaşlar. Bir anda dikkatimden çıktı ya. Niye böyle bir şey oldu hiç bilmiyorum. Bob. İlerleriz. Atarım. Bir tane havaya fırlatırım seni. Bir tane de yerden hareketi. Abi şahane değil miydi ya? Şahaneydi.
Kaçarım. Alırsın. Yapıştırırım bir tane. Ve buradan sana güle güle diyoruz. Evet, Kaptan Feng'den bir mesaj. DengRao sana ne söyledi bilmiyorum ama biz masumuz. Küre sorununu araştırıyoruz. Git ve bunu ona söyle. Anlıyorum. Mesajını imparatora ulaştıracağım. Doğru olsa iyi olur. Güle güle. Hadi güle güle. Küre, sorunu mu? Gitti değil mi? Her şey kötü görünüyor. Dinle. Kürenin sesi dünyadaki tüm gölge enerjisini günden güne çıldırmasına sebep oluyor. Liderimiz bunu durdurmayı bilen tek kişi. Lider dediği sanırsam e, imparator oluyor. Tam emin değilim ama. Evet, büyük ihtimal kararlılığımız ve gücümüz yetmiyor derken kararlılığımız yetiyormuş. Yakında geçitlerin yanına geleceğiz. Yine de ne istediğini bildiğini sanıyorum. Ben Lejyon'dan istenmeyen kişiyim. Bu savaş sona erdi çünkü Hanedancı İmparator Kellemin gölge enerjisini araştırmacısı Bolo'nun kellesiyle takas etti. Ne diyorsun? Senin sözünü tutup tutmadığını bilmiyorum ama ihtiyarlar tutmadı. Bunun yerine gizlice tutsak Bolo öldürüldü. Bunu kesin olarak biliyorum. Şimdi anlıyorum. Herkes senin yaşadığını öğrenirse ittifakı bozmak için bir sebep olacak. Belki kraliçe bizi dinlemeyi kabul eder. Taht odasına giden gizli bir yol biliyorum. Hazırlanın. Büyük ihtimal kraliçe dediği June olacak. Evet, hadi bakalım. Kararlılığımız sonuna kadar yetiyor. Ama gücümüz belki yetmeyebilir. Evet, hadi bakalım. Muhafızı alt edelim ve daha sonra olayın derinliklerine varalım. Güzel. Yalnız silahımız bayağı bir az vuruyor. Süper. Abi, ay! Abi ne yaptık ya? Alkışlarla yaşadık resmen. Yalnız silahımızı güçlendirmemiz gerektiğini şimdiden öğrenmiş oldum. Alırsın abi. Bir tane bundan. Bunu ah be. Yapma büyük güzelim.
Abi ya. sekiz oldu da ne, ne seviye bu? Abi. Ya uf. Hızlı bir şekilde tekrardan geldim abi. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bunu biraz zeki oynayıp eğleneceğiz. Hop yer mi ya? Onu, onu yer miyiz kardeşim ya? <laughs> Ya al şunu. Sus. Ya şerro ya. Gel bebeğim gel. Onu öyle öpersin işte. Yapıştır abi. Güzel, oradaki hata bize e, şan... Lan. Bekleyin, ben bunun ağzını kırmaya gidiyorum abi, bekleyin. Şimdi ben onu var ya mahvedeceğim arkadaşlar. Bekleyin. Ya, o öyle hatalar olur, durun. Bir dakika. Abi az önce çok kötü saçma bir şeyle yaşadım. Sersemletme verdi. Sersemletmeden çıktım ama karakter hala sersemleme modundaydı. Cidden çok fena canımı sıktı oyla. Aha bak çarpılırız böyle abi. Yapıştır abi bir tane. Bir tane de geriye kaçış vuruşu. Süper değil mi ama? Bir tane head. Sıkıyorsa bir daha sersemlesin. Ah keserim böyle ayaklarını. O yüzden düzgün oynuyoruz. Tamam mı? Az önceki tur sayılmaz. Sayılır belki de. Evet, Kaptan Feng'imiz ne diyormuş? O zaman kürenin sesi Prens başkente döndüğünde uyandı. Zamanlama tesadüfi. Liderimiz bundan biraz zaman önce yakalandı. Kürenin sarayda olmasını umduk ama yoktu. Bu e, kimdi? Lider kim acaba ya? Ve elçi müjdecilerin lideri turnuvaya finale geldiğinde bu konuda tek kelime bile etmedi. Orasını bilemem. Anlıyor musun? Bu ittifak karşılığı güvensizliği örtülmesi için bir söz. Her şey aynı kalmış. Evet, hemen şu hikayeyi okuyalım. Daha sonra zaten çılgın. Vay, Moira bayağı büyümüş lan kız. En son gölge, gölgenin olduğu tarafta ağlıyordu. Bir fotoğrafını koyarım. Şimdi öbür videodan keseceğiz. Oho. Müjdecilerin liderini serbest bırakmak mı? General, ne cüretle buraya gelirsin? Üstelik yanında hanedancı prens ve bir müjdeci var. Tüm saygımla majesteleri. Eğer lejyonerler Marcus'un öldürüldüğünü şimdi öğrenirlerse popülerliğimiz anında azalır. Bilmeyecekler. İhtiyarlar benim yanımda ve lejyonun düşmanlarını kapalı bir duruşma yapmak için her hakka sahipler. General Marcus'un da herhangi bir ihtiyara meydan okumak için hakkı var. Eğer o veya şampiyonu kazanırsa Marcus konseyi de o ihtiyarın yerine geçebilir.
Güçlülerin kanununa başvurmam gerekeceğini hiç aklıma gelmezdi. Hanacı Prens şampiyonum olmayı kabul ederse onur duyarım. Arkadaşlar hikaye modumuzda e, zorluğumuz çılgında olduğu için burada bırakıyorum. Hemen arkasından e, ikinci bölümü çekmeye çalışacağım. Yapamazsam başka bir gün çekmeyi deneyeceğim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Lütfen kanalımın büyümesi için abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bu çektiğim videoları arkadaşlarınızla paylaşırsanız e, ana sayfalarda kanalım herkesin önüne daha sık çıkar. Ve bu da bizim kocaman bir aile olmamızı sağlar. Diyeceklerim bu kadar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Tekrardan söylüyorum. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Yeni bir June düzlemi videosunda görüşmek üzere. Bundan sonra iki düzlem daha kaldı. E T ve Marcus'un. Onları da yaptıktan sonra büyük bir final olacak. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.